Bugün ayın kaçı olduğunu bilmiyorum. Hangi aydayız onu da bilmiyorum. Ama yaşadığımız o 7.7 dedikleri, 7.8 dedikleri iki korkunç depremin üzerinden 10 gün geçti hesapladım. Bugün 11. günü galiba. Tarihleri falan da karıştırmaya başladık. Ben bugün ilk kez hafıza kaybı yaşadım. Kayıt altına almak için konuşuyorum şu anda. Sadece o iki büyük sarsıntı, şiddetli, korkunç sarsıntı anını hatırlıyorum. Geçmişe yönelik silme var. Acaba insan beyni kendini korumak için mi? Ama niye ondan önce güzeldi, onları niye siliyor? O deprem anını silse ya. Yok. Sadece o ikisi var, o şiddetli kaos hali. Onlar çok canlı. Keşke onları silse belleğimden. 10 gün bitiyor bugün ve ben ilk kez bugün yaşadım. Geçmişim silindi sanki. Bir tek geçmişime ait o iki şiddetli deprem anı var. O korkunç an. Dünyanın sonunun geldiği an. Umarım geçicidir. Belki de insan belleği kendini koruma altına alıyor olabilir diye düşünüyorum. Sigorta yaptırmamak için. Şu anda Malatya'da insanlar sadece barınma, ısınma, yeme, içme ve hayatta kalabilme mücadelesini veriyorlar. Bu nedenle ruh halimizle ne kendimiz ne de başkaları ilgilenebiliyor. Öyle bir birim de yok. Hani ruhsal yönden bizi teselli edecek, işte bu doğal mıdır, değil midir ya da ne yapmamız gerekiyor onu söyleyecek hiçbir birim, hiçbir kişi yok. Başka zaman olsa cak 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 konuşurlar. Neredesiniz? Belki de geldiniz, ben ulaşamıyorum size. Bilemiyorum. Günahınızı almayayım.
Hani barınma kadar, ısınma kadar, güvenlik kadar aklımızı korumamız da çok önemli. Ben bugün böyle sadece iki şiddetli korkunç deprem anıyla baş başa kaldım. Geçmişim silindi. Umarım geçicidir. İnsan aklı kendini korumak için öyle bir sigortaya attırıyor olabilir. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü kendimi güçlü biliyorum. Güçlü olduğumu biliyorum. Kolay kolay yenilmeyen, her şeyde pes etmeyen biriyim. Öyle diyordum. Öyle zannediyordum. Ama değilmişim galiba. Ha bir ben değil, ben derken hani bencillik ediyorum zannetmeyin. Sanırım hepimiz aynı durumdayız. Belki benden çok daha kötü durumda olanlar var. Nerede bu ülkenin psikologları, psikiyatrları? Size çok ihtiyaç var. Kaldı ki bu konuda ben kendimi çok güçlü zannediyordum. Ona inanıyordum. Hani akıl sağlığı yönünden, duygu ve düşünceleri yönetme yönünden çok güçlü biliyordum. Gerçi o görecelidir ama kendime yetiyordum en azından. Şimdi desteğe ihtiyacım var. Hani sosyal medyada tanışsak da tanışmasak da işte en azından sosyal medya aracılığıyla belki birçok şeyi paylaştığımız insanlar yazıyor. Ama ben hiç bozuntuya vermeden normal yanıtlıyorum ama çok zorluyorum, hatırlayamıyorum. Kimdi o? Geçmişte ne paylaşmıştık? Bir şey paylaşmış mıydık? Yoksa ilk kez mi bana yazıyor? Geçmiş olsun diyor, onu hatırlayamıyorum. O beni çok üzüyor. İnsanın geçmişini hatırlayamaması çok zor, çok kötü bir şeymiş. Umarım geçicidir.
Hani sigortayı attırmıştır beynimiz fazla hasar görmesin diye. Geçici bir şekilde şöyle bir unut ama bu şiddetli depremden öncesini niye unutturuyor bana? O acı değildi ki. Asıl unutmam gereken o şiddetli deprem anıydı. O çok canlı. Onun öncesini unutturuyor. Derdi neyse. Çok ters. Bana ters geliyor. En canlı, en berrak olan o iki şiddetli deprem anı ve o anda yaşanan kaos, korku. Asıl unutmak istediğim o. Hani öncelikle barınma, güvenlik, kış günü ısınma. Evet, bunlar çok önemli. Ama insanın bir dayanma gücü var. Ruh sağlığını kaybetmemesi gerekiyor. O da çok önemli. O konuda 10 gün oldu. Hala bir destek yok. Car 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 konuşan psikologlar, psikiyatrlar, neredesiniz? Size çok ihtiyaç var. Kendi adıma çok ihtiyacım var. Herhalde herkes de benim gibidir diye düşünüyorum. Kaldı ki ben kendimi çok dirençli olarak biliyordum. Fakat çoğu insanlar şu açıdan çok şanslılar. Çok kalabalık olarak yaşıyorlar. Ben kendi kendime anlatıyorum. Ben söylüyorum, ben dinliyorum. Belki ondan daha çok zor atlatacağım. Diğer insanlar birbirlerini dinlemeselerdi en azından anlatarak rahatlıyorlar. Ben de belki böyle size anlatarak rahatlıyor olabilirim. Beni anlarsanız rahatlayacağım galiba. Öyle düşünüyorum. Şu anda böyle sanki hepiniz benim karşımdaymışsınız. Beni dinliyormuşsunuz, beni anlıyormuşsunuz, bana destek oluyormuşsunuz gibi hissediyorum. Malatya'da hava çok soğuk. Buzlar hiç erimedi.
Kapalı alana girmek istemiyorum hiç. Yollarda dolaşıyorum hep. Bu kadar uzun bir rüya olur muymuş? Bana rüya gibi geliyor, korkunç bir rüya. Hiç bitmeyen. Bunlar gerçek olamaz diyorum. Bu kadar uzun da rüya olmaz ki. Bu kadar korkunç bir rüya olamaz. Hele o ikinci de Teyze Camii'nin yanında yer yarıldı, hep birlikte içeri girdik sanki yer kürenin içine doğru. Kıyamet koptu o anda.